Peki son olarak evet Bora'nın bu kitabındaydık.
Teşekkür ederim.
Peki bu aslında başvuru kitapları nasıl tanımlıyoruz öyle, yani sizin kitaplarınızdan söz etmiyorum. Sizin biraz kafa bulduğunuz kitaplardan bahsediyorum. Gurular, başvuru kitapları yazanlar, kişisel gelişim, bravo.
İşte kişisel gelişim aslında. Özü kişisel
Yani
Evrene yollayalım filan.
gelişim kitabı. Ama
ha?
Evrene yollayalım.
Evrene yolluyor. Bu aslında siz ki
evrene yollayalım.
7.
biraz kişisel ikinizde de var değil mi?
7-7.
O bir ortak payda bulabilir miyim böyle kişisel gelişimle kafa bulduğunuz gibi?
Yani evet, aslında her ne kadar kişisel gelişimle kafa buluyormuşum gibi aslında bakınca günün sonunda daha fazla savunan insan olarak ben kalıyorum.
Doğru olabilir.
Yani çünkü burada aslında karşı çıktığım nokta şu, bu tip işler çok içi boşaltıldı. Yani işte tekamüldü bilmem neydi orada benim de bu politik doğruculukla günümüzün politik doğruculuğunun yarattığı asıl problemden başka yere bakmamızı sağlıyor aslında. Bütün mesele bu. Yani tamam bunlar güzel, bu sistemlerin hepsi var. Ki benim de deneyimlediğim şeyler var. Ama işte işin bir noktadan sonra şımarıklığı, herkesin bu işlere girmesi ve hayatı o şekilde yaşaması en azından bu modern dünyanın içinde çok da gerçekçi gelmiyor. Ben de onlarla ilgili bir ton şey hani düşündüm çok az.
Aşkım iptal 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 deyince iptal olmuyor
İşte olmuyor
Çok çok
kader planı.
yani.
taze ya bu işler.
Aldım, kabul ettim.
Hesabıma 5000 TL gönderilmesini şey yapıyorum
Hoppa falan böyle.
Şimdi yani
filan.
Peki ikinize de bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu bizim şu sıralarda oynamayı sürdürdüğümüz Richard oyununda biz modern filozoflardan yani ama hangisi moderndir? Yani şimdi 19. yüzyılda modern, pardon 20. yüzyılda modern, 21. yüzyılda modern filan. Mesela oradan Alain Badiou'dan mesela bir şeyler koyduk, bir takım aforizmalar koyduk. O da ne? 2000'lerin başında bu politik doğruculuğu eleştiren, oradaki tehlike sinyallerini ilk gösteren adamlardan biri. Aslında biz bu geçtiğimiz, yani 2023'teyiz, geçtiğimiz 20 sene içerisinde bütün dünya politik doğruculukta bir yere geldi. Ama bunun eleştirilerini çok erken yapmış bir insan olarak bir filozoftan, yani bütün dünyanın filozof olarak tanıdığı bir insandan söz ediyoruz. Ve aslında yazdığı kitaplarda da modern dünyadan örnekler veriyor. Aynı sizlerin verdiği gibi. Ama o bir filozof. Şimdi sizi merak ediyorum bunu hakikaten. Yani mesela sizi bu konuda üreten, yazan insanlar olarak Bu şekilde öncü bir toplum eleştirmeni olarak bu şey çok önemli, öncü olması. Yani zamanın arkasından koşan değil de zamanın önünden zamana bakan insanlar olarak. Sizi bir filozoftan farklı kılan nedir? Yani üniversitede hoca olmayışınız mı? Bir kürsünüzün olmayışı mı? Yani popüler kitaplar üretmeniz mi? Mesela bu da herhalde önemli bir kıstas. Çünkü kitaplarınızın satmasını istiyorsunuz ve en azından yayın evleri satacak kitapları basacakları için en azından böyle bir ön kabulle bu işe giriyorsunuz. Ama bir diyelim ki üniversitede bir kürsüde çalışan ya da o kürsünün hocası olan bir insanın böyle bir şey yok. Mesela üniversite bile basabilir kitabını ve onun çok satmasını, yığınlar tarafından okunmasını, en çok satanlar arasına girmesini filan talep etmez. Daha sonra o tarihe kalır ve insanlar <laughs> dönüp dönüp ona atıfta bulunurlar ve sonunda o yüzyılın felsefecilerinden biri olarak hayatta durur. Belki kitabını sizin kitaplardan birinin sattığı kadar bile satmamıştır mesela. Yani ama şu şansı var. Daha çok dünya diline çevrilip o dillerde okunması filan sayıyı arttırabiliyor ki bir Fransızcaya, İngilizceye çevrildiği zaman bir kitap, özellikle İngilizceye çevrildiği zaman zaten bütün dünyaya açılıyor.
Çok daha fazla kişiye ulaşır.
Bu açıdan da başka türlü bir çok satan oluyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ne farkınız var?
Yani aslında teoride de bazda sizin bu anlatımınızda çok bir fark görünmüyor. Çünkü filozof dediğin adam düşünen ve bunları etrafına yansıtan insan.
Filosofya aslında bilgiye aşık olan insan yani temeli o.
Bilgiye aşık olan insan. Yani
Yani burada hani bir üniversitede kürsü
Ama bu da ne entelektüel değil mi? Her şeyi yani Latince köklerine iniyor filan.
Çok iyi.
Mesela bu yakışıklı filan diye bir kadın olsa olarak sen bir yemeğe çıksan bununla artık.
Aşkım öyle böyle değil, çalışıp geliyor diyorum. Öğretmenim. Hayır, kız arkadaşı var, çalıştım geldim.
yok, eşim var, çocuğum bile.
Yahu tamam sen şimdi yemeğe çıksan demiyorum.
<laughs>
Yani ben
Sen host gibisin bugün gerçekten ya, helal
yani örnekliyorum.
Çok özledim onu da.
olsun.
Bu arada üniversiteler de eskisi gibi değil.
Bir de eskiden Okan'ı sevmek ayıptı.
Şimdi vakti zamanında
Şimdi rahatım, anladın mı? Yaşımızı aldık ya. 6 kere öptüm kuliste yani. Ne yapayım ya?
üniversite hani çok değerli ve önemli bir hani kürsü sahibi olmak orada çok önemli bir şeyken şu anda Harvard'da Kim Kardashian ders veriyor falan. Yani aslında
Kim Kardashian Harvard'da ders mi veriyor?
evet ya, onun bile hani girip de ders verdiği böyle bir şeyi var.
Doğru söylüyor.
Yani şu anda hani bambaşka bir yere gidiyor sistem aslında.
Gerçekten.
Ya o gerizekalı kadını herhalde eğlenmek için çağırmışlardır değil mi yani yoksa?
Ya tabii ki ama işte üniversitenin o zamanki yani bu filozof çıkartan işte kürsülerde işte Frankfurt okulları filan zamanındaki üniversite dediğimiz kıvamla bugün hani her apartmanı yaptıkları bir üniversitede kürsü olması aynı kategoriye de gelmiyor. Onun için zaten bu yüzyıl ne deha çıkartıyor ne de bizim bildiğimiz anlamıyla ya da öğrendiğimiz anlamıyla bir filozof çıkartıyor.
Dolayısıyla hani o zamanla bu zamanı karşılaştırmak bence bambaşka. Bugün bambaşka bir çağda yaşıyoruz. Bir YouTube çağı, herkesin kitabı var. Eskiden kitap çıkartmak belki çok daha zor ve çok daha böyle bir teferruatlı bir işti. Bugün belki herkes daha...
Ama bir şey söyleyebilir miyim Özgür hocam?
Bugün kitaplar galiba YouTube yayınları üzerinden satılırsa bir ikincil gelir gibi değil mi?
Müsaade var mı?
Yok, kitabın bir geliri yok.
Senin kitapların üzerine söylemiyorum. Mesela spor eğitimi veren bir adam YouTube'da videoları izleniyor.
Kitabın bir geliri yok.
Ya da tıpla ilgili bir guru ya da gerçek doktor. Bir yandan da hani YouTube yayınları çok izleniyor. Bir yandan da kitap da satıyor filan. Oradan yönlendiriyor yani kitabı da oradan satın al diye. Oradan da bir ticari platforma gidiyorsun. Çatırt diye kitabını da ısmarlıyor.
İşte multi marketing denilen hadise o ama zaten yani bu söylediğine ben şuradan katılmıyorum.
Evet.
Şimdi bu yapay zeka ile birlikte biliyorsun bana işte atıyorum <clears throat> 3. Richard'ın modern versiyonunu yaz diyorsun. Sana cevap geliyor.
Her şeyi çıkartıyor.
Benim görselimle şarkı söyle ve buna aynı zamanda dans ettir diyorsun ve konsepti veriyorsun. YouTube programı hazırlayabiliyorsun. Dolayısıyla bundan sonraki adımda çok daha fazla marifet ön plana çıkacak.
Evet.
Yani evet.
Kreativite ön plana çıkacak. Yani orada olmayan, çünkü orada istatistik. Yani mesela yazarların, bence mesela yazarların başına dert olduğundan daha fazla dert olacak doktorların başına ya da içinde kreatif ki mesela tıpta da kreativite var ama mesela tamamen, evet, tamamen mesela istatistik bilgisi
Beyaz yakalıların aslında.
Hı
bir doktorun en önemli bilgisi, tıp zaten tabii bir istatistik bilgisi.
hı.
Yani bu benim neyim var? Şu kadar örnekte rastlandığı gibi öksürüyorsun, üşütmüşsün değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Onu yani adam bakıp da sana böyle uydurmuyor. Orada bir kreativite yok. Ama onların başına daha çok bela olacak. Şimdi çocukların kolay yoldan ödev yapabilmeleri, ödev apartmaları yüzünden oradan buradan filan sanılıyor ki mesela reklam ajansları, yazarlar filan bunların başına bela olacak. Hayır değil. Hayır, aksine. Aksine yani ben zaten çok gıcık bir mevzu. Bir de bu şey oldu böyle bir teknolojiyi arkadan takip edenlerin konuşmaları. Yani saatlerce onu dinliyorsun. Ay şekerim, ChatGPT'nin özellikleri. Tamam. Anladık, bir tane aptal video seyrederim anlarım. Niye gelip bunu bana kahve içerken anlatıyorsun yani? <laughs> Salağa bak, sanki üzerine bir şey koyacakmış gibi, fikir koyacakmış gibi de el alemin şeyini bana anlatıyor. Bir numara yok orada. Yani şey olmayacak sanatçıları falan. Ha şu olabilir. Sen eğer mesela Richard için bir proje ekibi kurduk.
Eski kafa. Hepimiz daldık şeylere. İyi İngilizcesi olanlar İngilizceye, işte Fransızcası olanlar Fransızcaya, Almancaya daldık, bilmem ne yaptık falan. Bütün oradan o şeyi araştırmayı yaptık falan. Şimdi o araştırmayı bir yere birleştirmeye çalışıyoruz. Bu süper bilgisayar sistemi o verileri daha çabuk verecek.
Hızlı.
Tamam, o kadar ama.
Zaman kazandıracak sadece yani.
Ama şunu daha önemli şunu söylemeye çalışıyorum. Yani bu yapay zekayla da olsa işte bilginin veya üretimin popülerleşmesiyle birlikte tamam bu hani kitap basmak artık çok önemli değil. Herkes kitap basabiliyor. İşte bir video çekmek, bir kısa metraj çekmek artık çok bir mesele değil. Şu zaten 4K çekiyor. Montaj programı var içinde falan filan ama bunu artık herkes yapabildiği için ve burada artık bir enflasyon olduğu için artık herkes daha iyi olmak zorunda. Benim gördüğüm şey o.
Tabii.
Ya bravo.
Evet.
Çünkü abi hepimiz yapıyoruz yani. Sen kitap
Nasıl
Evet.
yazıyorsun, ben de
anlattığın önemli oluyor. Ne anlattığın.
Evet.
yazıyorum, o da yazıyor, o da yazıyor. Bunların arasında şimdi herkes şarkı söylüyor ama yani bir tek Beyoncé 4,5 saat 18 pont üstünde söyleyip hala detone olmuyor. Dolayısıyla sen hala she's the queen diyorsun yani. Dolayısıyla bence bir yandan da o içeride konuştuğumuz 80'e 20 klasmanı değişmiyor hayatta yani. Sadece %20'ler gerçek star olabiliyor.
80'e 20 ne ya? 80'e 20 ne?
Ya bu işte toplum bilimde hocam sen anlat.
Pareto ilkesi işte. Bütün aslında yani nasıl dünyanın bütün zenginliği %20'nin elinde. İşte sen aslında bütün elindeki kıyafetlerin %20'sini normalde giyersin.
Bir çoğunluk azınlık belirtisi gibi bir şey herhalde.
Yani işte aslında dünyadaki bütün erkeklerin %20'sine kadınların %80'i talep eder gibi böyle bir Pareto ilkesi var.
Ay hiç haberim yok. Bunu siz ikiniz mi biliyordunuz bir tek?
Evet evet. Yo, bu
Yok.
Ben de şimdi
sosyolojide toplum bilimde olan bir şey.
Vilfredo Pareto diye bir matematikçinin şeyi.
Evet, konuştuğumuzda da fikir
ben de yeni duydum ama mantıklı.
Ben de yeni.
Ya ben genel olarak
Robert'le sen biliyor muydun sevgilim böyle bir şey? Biz üçümüz hiç haberimiz yok.
yani %20 toplumun %100'üne etki ediyor gibi bir algının olduğu söyleniyor ki bu bence gerçek yani. Mesela ben atıyorum oyunculuk hocalığı yaptığım dönemde çıraklık döneminde büyük hatayla hani çok iyi kalpliyim ve diyorum ki ben öyle bir hocalık yaparım ki işte herkes star olabilir. Şimdi kabul ediyorum herkes star olamaz yani gibi.
Şimdi Özgür'ün kitabından hemen böyle açtım. Mesela başlık. Kadınlar en çok neye dikkat eder diye bir başlık açmış.
Kalça filan.
Özgüven. Kadınların erkeklerde en çok etkilendiği şey tüm araştırmalarda özgüven çıkıyor. Kadınlar dik ve rahat yürüyen, gözlerini kaçırmayan, düzgün ve iyi diksiyonla konuşan erkekleri özgüvenli buluyor. Araba, ev ve aksesuar da gene erkeği özgüvenli gösteren şeyler ama özgüven bir algıdır, yönetilmesi gerekir. Saç. Hangi saç stilinin daha çekici olduğunu bilmiyoruz. <coughs> Farklı araştırmalar var. Bu algı daha çok döneme ve trende göre değişiyor. Undercut, uzun saç, asker tıraşı, her birinin başka imajı var.
Ya da Mohikan şu anda.
Mohikan, evet. <laughs> Ancak tek bir noktada birleşiyor kadınlar.
Ha, iyi dedin. <laughs>
Saçlar bakımlı ve gür olmalı. Orta çağda uzun saçlı erkeklerin trend olmasının sebebi bu. Uzun ve gür saçlar aynı zamanda doğurganlık göstergesi. Aynı şey erkekler için de geçerli. Uzun saçın erkeklere çekici gelme sebeplerinden biri de bu doğurganlık mevzu. Burada kelleri çok fena gömmüşsün. Keller bugüne kadar sürekli olarak testosteronum fazla abi, o yüzden döktüm saçları abi.
Evet.
Ama onun açıklaması da var. Fazla testosteron zaten saç döker.
Evet. İşte ama onlara kadınlar anlamıyorlar onu. Bunu
Ne münasebet. Lilith kızları testosteronu anlıyor, pardon.
Onun da seveni vardır mutlaka değil mi? O ayrı bir şey tabii.
7 kilometre öteden
Havaları ben bilmem.
Ama şey var ya hani o perukların filan sebeplerinin hepsi aslında oradan geliyor
anlar.
Ya bu değişken bir şey aslında.
erkeğin böyle o şey. Hayır o bu çağa göre yani tamamen tabii ki yani.
peki bazı şeyler mesela ses tonu, bakışlar.
Mesela ben hep böyle saç seviyordum. Şimdi öyle seviyorum ama çok gür değil saçım. Yapamıyorum. Yani tamam saçım var, kel değilim ama yapamıyorum. Mesela ben en çok sevdiğim model adamın saçı mesela.
Evet.
Böyle ama olmuyor, yapamıyorum. Yani gür değil, zamanı geçmiş. Şimdi bana göre bu zamanda bu iyi bana göre ama
Ya bu şey gibi aslında hep yani burada çok antropolojik konular var. Hani biz bir şeye karar verdiğimizi zannediyoruz ama beynimizin arkasında çok çalışan böyle devasa bir mekanizma var. O bakıyor böyle diyor ki ben bununla bir ilişkiyi sürdürebilirim. Niye? Çünkü o partneri aslında kendi seçiyor. Bakıyor bu doğurgandır diyor. Bu işte bu aileyi hayatta tutabilir diyor filan. Aslında hani orada anlatmak istediğim şey o.
Bir de çocukluk travmanı tetikliyorsa anında düşüyorsun aşkım.
Yoksa modaya işte moda ha, o tabii psikolojik boyutu başka bir şey.
Tabii ha, şemoterapi merhaba.
<laughs>
İşte biz de ondan sonra sevgi zannedilen şeye anlamsız değerinden fazla şeyler yükleyip onun peşinden gidiyoruz.
Değil mi?
Sonra romantize edilmeler ve tekrar
Romantize edilmeler falan tabii aslında.
İdealize etmeler.
söylediğim idealize etmeler.
Bak ne güzel masa, herkes birbiriyle çok güzel anlaşıyor. Peki ses tonu ve bakışları geçtim, kalça.
tabii ki.
Kalça meselesine geldim. <laughs> Kalçalara tek bakanlar erkekler değil.
Yani.
Kadınlar da erkeklerde en çok baktıkları yerin kalça olduğunu söylüyor. Hatta bir erkeğin fit olup olmadığına kalçalarına bakarak karar verdiklerini söylüyorlar. Erkeklerde yaşlandığınızda en çok rahatsız olduğunuz fiziksel deformasyon ne diye sorulduğundaysa kalçaların sarkması yanıtını veriyorlar.
Evet, o çok var ya.
Yani yer çekimiyle sadece kadınlar mücadele etmiyor. Şimdi senin böyle mesela sen çok yaşlandın Robert.
Ne oldu biliyorum. Ben yaşlanmadım sen.
Ben senden hiç duymadım bugüne kadar.
Aa.
Aa Okan kalçalarım sarktı, ne halle.
Bu ama mesela gösterilerimde ben bu soruyu soruyorum genelde. Neyi çekici buluyorsunuz diye.
Ha.
Şimdi bu tabii benim yazdığımdan ayrı ama mesela diyorlar ki işte erkekler de diyor işte neyi çekici buluyorsunuz diyor. Çocuğun bir tanesi el kaldırıyor diyor ki aura diyor mesela. Ya yeme beni şimdi kadınlar da öyle.
Evet.
Şimdi diyor ki zeka diyor
Sadece aura
Ya
filan yani.
demek için aura
Ya
evet aynen.
diyor.
sen madem bu kadar zeka çekici o zaman Stephen Hawking dünyanın en seksi adamı yani. Hani öyle bir yani
O zaman
Evet, aura.
o bambaşka.
Cesaret aşkım, cesaret.
Sayın Mohikan sizin kalçalarınız sarkmadı mı?
Benim kalçam hiç sarkmadı.
<laughs> Sayın Mohikan değil.
Ben Ben kalçalarımla var oldum ve var oldum.
Sarkıyor abi, ben yani illa ben bir süre spor yapmayayım.
Kalçanın sarkması demekle poponun düzleşmesini falan mı kastediyorsun?
Hayır. Sarkıyor abi yani bayağı.
Nasıl sarkıyor? Ben de çok merak ettim.
Sarkmış ayol, benim hiç
Belki sarkmış değil ama spor yapmasam sarkacak.
Sen onun için spor yapıyorsun. Bütün şey.
Hayır, bütün vücudum için yapıyorum ama
Biraz squat her şeyi çözer.
Biraz bak diyor ki biraz ama sen ne squat yapıyorsun? Kim Kaç kiloyla squat yapıyorsun?
Yapıyorum. Çok ağır yapamıyorum.
Kaç basıyorsun sen falan.
Muhabbet oraya girdi.
60 en fazla, 70 öyle.
O ne, 60-70 az mı?
Az mı ya?
60-70 kilo en fazla.
Yani, vallahi.
Yok canım, 150-200 kiloya basıyorlar böyle.
Yani. Aman.
Böyle derken.
Top gibi şöyle.
Rastgelelik, rastgelelik. Kadınların en çok dikkat ettiği şey ani tatil kararları, içinden geldiği için hediye almak, keyif için koşturmacaya bir anda ara verebilmek kadınların çok çekici bulduğu erkek tavırlarından biri.
Ama sarkıyor.
Çünkü kadınların yaptığı şeyler bu. Severek ve bayılarak yani.
Tabii ki plansızlık ya da bir anda romantik yemeğe PS arkadaşları ne demek?
PlayStation
PlayStation arkadaşları.
PlayStation'da oynayan adamla asla olmaz zaten.
Çağıran bir spontanlıktan bahsetmiyoruz. Birlikte yapacağınız spontan şeylerden etkileniyorlar. Bak çok rastgeleyim, bir anda halı sahada maç yapmaya karar verdim. Çok çekici olmayabilir.
Niye abi niye PS oynamıyorsun ki sevgilin?
Yani.
Bence
Hayır, bu bizim evrimimizde ters bir şey değil mi yani?
Yani PlayStation oynamaktan daha eğlenceli şeyler var.
Erkeğin evrimine ters bir şey bu.
Her dakika oynamazsın da oynarsın yani arada.
Yani
Bence ikili ilişkilerde arkadaş olmak önemli bir şey yani.
arkadaş olmak önemli ama PlayStation değil. Bu dünyada yapılacak o kadar zevkli başka bir sürü şey var ki. Neden o yani?
Tamam canım, illa onu yap değil ama o da var yani.
Peki.
Ha.
Ben de her gün oynadığımdan değil ama benim yaptığım bir
Ha.
Bir iki el atılır hadi.
Oyunda bileklik var Robert.
<laughs> Hadi belki bir iki el daha filan.
Gecelerini yalandan PlayStation'da Barcelona'nın teknik direktörü olarak geçiren adamın sen de nitelikli hobisi olursun en sonunda diyor oyun. Hı hı.
Peki. Burada
sürekliliği olursa.
Kim üzdü seni diye insanın şeyi var.
Bora senin bayağı ciddi bir araştırma gibi.
<laughs> Seni kim üzdü ya?
Eski PlayStation'cı.
Evet yani fikrim olmadan zikrim olmasın istedim.
Evet.
Olabildiğince.
Kozmosla iletişim ve otizm spektrum bozukluğu.
Evet.
Bu bak çok hard giriyor başlıklarda. Yani
Zaten o kitap biraz yüreklendirilerek yazdırıldı bana. Çünkü ben kendi küçük hani çevremde de fikirlerimi söyleyince küçük linçler yiyordum.
evet.
Dedim yani bunları yazmamız gerekiyor mu gerçekten? Yaz bir bakalım dendi. Öyle çıkmış şeyler. Yani öyle çok kolay hani herkesin
Ama zor okunan bir kitap değil.
değil.
Diye geri dönüş aldık.
Sorun sende değil nenende, çok güzel. Çocukluk ve gelişim çağına hiçbir sözüm yok ve aynı zamanda bir derdin bin edildiği, insanın garip kaygılar içinde sürüklendiği, neye ve kime kızgın ya da kırgın olduğunu bilmeden öyle hissedebildiği, kiminin azıp coştuğu, kiminin içine kapandığı, ben de buradayım beni görün diye kimi zaman bir hayli sesli, kimi zaman sessiz çığlıklar içinde debelendiği ergenlik dönemini de bir kenara bırakalım. Bu dönemlerde olan şeyler gerçekten insanın hayatının yönünü değiştirebilir. Peki ama doğru ya da yanlışlara bir şekilde hali hazırda kurduğu düzende hala ve hala şeyi başkasına atmak nedir? B.Q.
Editörümüz de
B.Q. Sen de sansürlemişsin diye şey yaptım. Atmak insanın doğal bir refleksi hele ki için. Yani hep burada şeyi sorguluyorsun. Yani sen de bir ne sorguluyorsun burada, sana sorayım daha doğru.
Yani burada sorguladığım şey dediğim gibi sorunlarımızın aslında bizi alıp sorun orada. Bir sorun var ortada. Ama sürekli olarak bu politik doğruculukla da beraber ve bu ne hikmetse bir mutluluk zorunluluğu, bir
Evet, bravo.
Bravo, evet.
farkındalık zorbalığı.
Evet.
Farkındalık zorbalığı.
Evet.
Yani
Çok güzelmiş.
Çok güzel.
bununla birlikte geliyoruz bir noktaya ve bize sanki bambaşka şeyler dayatılıyor. Ben mesela her zaman şey söylüyorum. Mesela veganlıkla alakalı dünyayı kurtarma çabası bana her zaman çok garip geldi. Çevreciler, ben de bunların karşılığı çok uzun yıllardan beri yok. Her zaman konuştuğum bir şey, her yerde söylediğim. Mesela veganlık. Çok güzel bir şey, sonuna kadar desteklerim ama şuraya kadar. Biri diyebilir ki ticari olarak üretilmiş hayvanlar çok hiçbir canlıya yakışmayacak şekilde üretiliyor. Ve ben de bu arzın talebini destekleyecek bir parçada yer almak istemiyorum. Çok güzel.
Ama dünyayı kurtarmak çok narsistik bir şey değil mi?
Dünyayı kurtarmaya geldiği zaman
Dünya zaten seni yok eder yani. Sen dünyayı kurtaramazsın zaten.
yani şimdi evet var.
Dünya var 4 milyar yıldır yani. Dünyayı kurtarmak ne demek? Ben ona garip geliyor.
Var ama şöyle de rakamlar var işte her yıl 500 bin çocuk doğar doğmaz açlıktan ölüyor. Okey. Afrika'da 2,5 milyona yakın insan ve bunlar 0-5 yaş arasındalar. Ölüyor. Hesaplıyorsun yıl 365 gün. Deli gibi bir rakam. Ama hatta böyle söyleşilere de katıldım. Felsefi videolarıyla çok takip ettiğim bir hanımefendi. Yine çok çevre şeyleriyle ilgili, podcastleriyle ünlü bir yerde bir AVM'de bir söyleşi yapmıştı. Oraya gittim. Herkes alıyor mikrofonu elini, diyor ki dünya nüfusu şu kadar olacak. 2050'de fosil yakıttan vazgeçelim. Dünya nüfusu şu kadar olacak, güneş enerjisine yönelelim. Şöyle olacak, işte ticari olarak üretilen hayvanlara veriyoruz da biz bu dünyada üretilen buğdayın %50'sini, %80'ini soyanın falan. Onu biz insanlara verelim. Ticari olarak hayvanları sistemin dışına çıkaralım. Bunun üstüne 4 milyar insan daha besleriz de bir Allah'ın kulu ve bir Allah'ın kulu demiyor ki aile planlaması.
Yani
Bu kadar üremeyin değil mi mesela?
Yani sorun dünya nüfusu 2050 yılında atıyorum 20 milyar olacak, bu insanlar nasıl doyacak?
Bir de tam tersini söyleyenler de var.
Yani doğmayarak doyabiliriz yani.
Daha çok üreyin. Yani
Ama şimdi o politik bir tavır, daha çok üreyin.
Yani
O politika bir de politika üstü ya da politika dışı bir durum var ki o da bütün dünya politikacılarının ikna olması gereken bir durum.
birçok yerde var.
bütün bu da insanları insan
Ama üremekte sorun yok bu arada. Bu arada sorun prezervatifin negatif evrime yol açması. Yani kafası çalışan insanların üremeyip aslında dünya nüfusunun giderek daha IQ'su düşük bir yere doğru geliyor olması aslında.
sorumsuz
Ama öyle olacaktır zaten. Her şeyin çoğalması zaten kaliteyi düşürür. Bu şeyde böyledir, sanatta da böyledir.
yani
Evet.
Yani
Sonra yine dengelenir bence.
yok, çok öyle dengelenmiyor.
Mina Urgan'ın mesela bir meşhur
Biz görmeyiz de.
Mümkün değil.
kitabıdır. Mine Urgan Türk Edebiyatı'nda çok önemli bir kişidir. Allah rahmet eylesin. Tiyatrocular ve okuyucular çok, çok iyi bilirler. Bu Bir Dinozorun Anıları kitabı çok satınca bir anda korku içerisinde, o da bu da meşhur anekdottur.
Anladım.
Yani bütün arkadaş yanlış bir şey yaptım herhalde diyor. Yani çok satan bir kitabı nasıl yazmış olabilirim? Çünkü ha bu da bir başka önyargı olabilir tabii ki o dönemin sanatçıları, yazarları arasında nasıl olabilir? O zaman da bir ters efekti var sinemacılarda ya da bazı yazarlarda da gördüğümüz gibi, hani çok izlenmeyen bir filmin sanat filmi olması gibi.
Tamam.
Yani o da başka bir önyargı oluyor.
Niş.
Niş işler falan filan gibi. Aslında senin yaptığın berbat bir şey az izlendiği için sana niş
Alır.
Teşekkür ederim.
tanımlaması.
Ya çok az kişi tarafından beğenildiğin zaman niş
Allah aşkına.
Beni anlamadılar filan değil mi?
diyebiliyorsun. Anlamadılar
Anlamadı.
Bu evet
nedeni.
Seyirci anlamadı.
Yani.
anlaşılmazlık sığınılan bir şey genelde. Yani anlaşılmıyor demek ki çok iyi falan. Ama birçok sanatçı da var. Ve o bir sığınma hakikaten. Yani beni anlayan yok sığınması. Biraz bugünlerde ortadan kalkıyor galiba. Bana öyle geliyor. Çünkü yani bu zehrin merhemi de şeyden geldi, popüler dünyadan geldi.
Tabii.
Yani o az izleneyim, az satayım, az görüleyim, niş olayımdan ulen biz bu nişliği bir bırakak da <laughs> yani para kazanak falana geldi iş yani.
Normale dönelim artık.